Arkadaşlar Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Koyun suya gidiyor. Saat on bir oldu. Geceleri çok ayaz oluyor. Kes! Koyun ee, akarsu değil de böyle kürünlerde dökme su ayazını alıp da koyun içti miydi? Koyun suya kanmaz, daha çok su içer. Arkadaşlar ayazlı suyu içerse koyun suyu çok içer. Bizim burada su sürekli devir daim yaptığı için ee, şey yok. Küründe öyle bir buzlanma falan olmuyor. Ancak buzlanma olmuş olsa biz o buzu kırsak atsak ayazlı suyu içse koyun ee, suya kanmaz, akşamaca su ister. Ayazlı suyu içtikçe içesi gelir. İnsan gibi aynı. Arkadaşlar bu video kısa. Koyun suya geldi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu ayazlı sudan sakının koyunu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.